Merhaba arkadaşlar, Python derslerine hoş geldiniz. Bugün kullanıcıdan veri almayı işleyeceğiz. Bunu yaparken de input komutunu kullanacağız. Başlayalım. Kullanıcıdan veri çekmek için input komutunu kullanmamız gerekiyor. Input, pardon, parantez içerisinde örneğin adınızı giriniz diyelim. Arkadaşlar, input komutundan gelecek olan veriyi bir değişkene atamamız gerekiyor. Yani şöyle yapalım. Adınız eşittir dediğimizde input komutuyla aldığı veriyi adınız değişkenine atayacak. Print adınız dediğimizde bunu da ekrana yazdırmış olacak. Bir deneme yapalım. Shift F10. Evet, adınızı giriniz çıktı. Buradan yazalım. Enter'a bastığımda ekrana yazdırmış oldu. Bunu şöyle de yapabiliriz. Burada sadece düz ismimi verdi ama bunu biraz daha düzenleyip şöyle de yapabiliriz. Tırnak dersek Shift F10 diyelim. Evet, daha iyi bir görüntü ortaya çıktı. Bunu biraz daha geliştirelim. Örneğin soyadımızı ve yaşımızla girebileceğimiz bir <clears throat> veri çekme örneği yapalım. Bir alt satıra soyad isimli bir değişken oluşturuyorum. Input soyadınız, soyadınızı giriniz, eşittir boşluk. Şunu da büyütelim. Sonra yaz diyelim, eşittir diyelim. Input tırnak içerisinde yaşınızı giriniz, boşluk bırakalım. Şimdi print komutuna gelelim.
Adınız değişkeninden sonra artı deyip tırnak açıp soyadınız eşittir boşluk bırakalım. Şurada bir yazım yanlış olmuş. Soyadınız. Soyadınızdan önce de tırnağın içine bir boşluk bırakırsanız birbirine boşluk bırakarak yazar adınızdan sonra, daha iyi olur. Artı diyelim. Soyad değişkenini koyalım. Artı diyelim. Tırnak açalım. Yaşınız diyelim. Eşittir diyelim. Tırnağı kapattıktan sonra artı diyelim. Yaş değişkenini koyalım. Evet, ekran çıktısına bakalım şimdi. Adınızı giriniz. Vahdet. Soyadınızı giriniz. Samancı. Yaşınızı giriniz. 24. Evet, ekran çıktısı istediğimiz gibi oldu. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.